Oyun Safı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber JailBreak oynuyoruz. Yanımda kötü polis Ercan var ve ben varım. Bugün güncellenmiş olan Jailbreak'te çok farklı farklı şeyler göstereceğiz. Ve Ercan merhaba bro. Evet, öncelikle yanında gördüğünüz gibi kasada günlük bonuslar geliyor arkadaşlar. Dikkat et! Öldürmedim.
Aa!
Oğlum şu polis lan. Bu polis oğlum o.
Uzak dur o zaman ondan. Gel şurada halledelim işimizi.
Kaç. Yok yok. Dur dur hemen senin üzerinden key kartı gördüğünüz gibi mouse'un sol tuşuna basıp arkadaşlar sırtından key kartı çalabiliyoruz. Gördüğünüz gibi artık ben de bir FBI ajanı gibi key kart taşıyorum. Çık çık.
Tamam.
FBI Osman. FBI Osman. FBI Osman. Osman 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 Osman.
Hemen değişiyorum abi.
Evet hadi. Değiş abi sen de hadi. Hop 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 hop. Evet güzel. Tamam. Oho, Most Wanted'lar var hacı. Görüyor musun? 200 dolar 100 dolara adam yakalıyorsun.
Bakayım.
Hadi gel gel.
Oho maşallah.
Gel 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 gel. Açıldı mı?
Devam et. Ses yapmadan kaçalım abi. Hey dostum.
Vallahi
Tam buraya niye girdik?
bak sen bunları gördün mü?
<laughs> Hayır.
Trambolin var.
Ah! <laughs>
Koşu bandı var. Tabii tabii.
Ah, koşu bandı mı? Bakayım.
Aynen aynen. Çok deli deli hareketler.
Harbiden çalışıyor lan.
Çalışıyor oğlum, manyak bir şey ya.
<laughs>
Var, o yüzden sıkıntı yok. Kapı mapı açılıyor. Her şey tamam yani.
Güzel. Aç sirenleri de aç.
Sirenleri de açalım. Dikkat çekelim ha.
Değil mi?
Şöyle L'yi açtık.
<laughs> Bak.
Konvoy yapalım hacı, konvoy.
<laughs> Keşke arkaya arabayla gelseydim.
Evet.
Ha, şimdi tam oldu ha.
Şöyle. Aa, bro tabii ki. Kaçıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Criminal Base'in Ercan kaçış yeri abi. İkinci kapısı da, ama oradan giremiyoruz yüksek olduğu için.
Gel.
Gerçi arabalardan girilebilir ama çok mu belli ediyoruz lan biz? <laughs> Artist.
<laughs> Sirenleri her şeyi açtık.
Ha? Neyse.
Neyse abi bizi polis zannederler zaten.
Şöyle gelelim bakalım Criminal Base'e. Abi çok çok muazzam bir şey söyleyebilirim.
Oo.
Gerçekten harika yani.
Değil mi?
Hayatımda gördüğüm ilk defa böyle bir Criminal Base görmedim.
Bu ne lan?
Mesela Prison Life...
Lav yapmışlar buraya.
Aynen onu da gördüm aşağıdaki lavı. Prison Life'da çok çok şeydi. Sen git silahları al dostum. Prison Life'da acayip bir şekilde şeydi.
Oho, oho.
Oyunda iki tane araba eklendi. Bundan önce şey olmuştu. Oh, Ahmet Aga'nın bir tane hediyesi var ama.
Abi. Bu araba süper bir şey ya. Bu nedir ya?
Wow, birisi bana hediye etti. Teşekkür ederim. Ahmet Aga isimli birisi şey yaptı ama. Bakalım.
Burada ha, üstünü değiştir Osman. Üstünü değiştirebiliyorsun.
Turbine ve green aldım. Kazandım. Abi evet. Lan birisi yok değil mi?
<laughs> Yok yok, ben ateş ediyorum.
Evet, gördüğünüz gibi abi 100 bin dolara şu kıyak arabayı alabiliyoruz.
Evet.
Abi 100 bin dolar çok fazla ya. Ama arabada mükemmel ya.
Abi mükemmel. Zaten silahımız var ama şöyle en azından artık üstümüzü çıkartabiliyoruz. Suçlu olduk ve gidiyoruz. Ercan arabadan atla abi gel.
Tamam abi. Polis arabası da orada.
Atla.
Ayrı ayrı mı alalım?
Polis arabası kalsın, fazla dikkat çekmeyelim. Ayrı ayrı al ya. Git diğer taraftakini al. Olaya bak olaya.
Oo! Aa! Araba yan devirdi lan.
Abi ulan. Neyse V ile dönüyor.
<laughs> Lan!
V ile dön, V ile V.
Böyle dönüyor. <laughs> Suyun içinde gidiyor.
Aa, gidiyor gidiyor gidiyor. Gölde gidiyoruz galiba. Araba var ya, kıyak araba galiba.
<laughs> Oğlum burada kaç tane araba var? Aha da gitti.
Ercan kaç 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 kaç. Polis o, polis polis. Ercan kaç.
Aa!
Zıpla zıpla Ercan.
Lan arabanın içine girme, reis arabanın içinde.
Ercan kaç kaç. Buraya gel, bana doğru gel. Gel bana doğru.
Geliyorum abi, peşindeyim. Peşindeyim.
Bende silah var. O tamam, o polis değil.
Lan. Ne ara geldi lan bunlar?
Bak bu arkadaşlar eskiden şeydi, bedavaydı. Şimdi 16.000 dolara satılıyor. Şu park alanında görüyor musun? Gel gel.
Lütfen. Bize korna çalıyor.
Ercan şurada bir yerde polis var, dikkat et. Evet gördüğünüz gibi artık 16.000 dolara elektrikli araba burada satılıyor. Eskiden bedavaydı.
Oo.
Ve aynı zamanda şu bankın yanındaki araç da 100.000 dolar oldu. Eskiden
Lan adam beni ezdi lan.
ezmedi oğlum, içine aldı. Gel. Bunun en kötü kısmı bu zaten.
Ha. Lan helikopter düştü üstüme.
Lan Allah cezanı versin.
<laughs>
Polis polis polis. Ercan polis. Geyik yapma. Ercan geyik yapma. Polis o. Yaklaşma ona.
Vurayım abi onu. Vur abi polisi.
Vur vur tabii ki vur. Tabii ki. Yaklaşma yaklaşma. Uzaktan sıkar bak. Ve oyna. Ercan arkandan kovalıyor.
Aa, yakaladı beni adi herif.
Lan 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 çabuk.
Aa, yakaladılar.
Ulan Allah cezanı vermesin Ercan senin ya. Yaklaşma diyorum sana işte adamlara ya.
Abi adam iki kişi benim peşimden ne koşuyordu?
Yaklaşma abi, adam yaklaşma yaklaşma. Böyle sağ sol yap. Çünkü adam free stack takınca yere yapıştırıyor seni. Bas geleceğim kapıya, atla arabaya kaçacağız, tamam mı?
Çıktım abi, kapının önündeyim.
Ercan geliyorum.
Neredesin?
Atla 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 atla. O değil. Neredesin? Ercan atla.
Buradayım abi. Heh.
Atla, o başka birisi gelmesin. Harika abi.
Devam et. Kaç. Kaç lan.
Lan durun.
Çekilin lan. <laughs> Polis var lan.
Evet abi polis vardı, onu diyorum işte sana.
Yalnız bu araba ne böyle? Şekil olmuş.
Şekil araba, adam garaja sokmuşlar, adamın arabasını bedavaya aldım hacı.
<laughs>
Aynen öyle oldu yani. Şu bankaya gidelim hadi, bankaya gidiyoruz şu an.
Yeter artık ya. Bas abi bas, burada durma, sakın durma, bas.
Basıyorum. Hovercraft gibi araba var zaten altımızda, sıkıntı yok.
Uç oradan abi. Heh. Güzel.
Bankanın önü boş mu? Bankanın önü boş mu? Sakin mi?
Şu an görünürde bir şey yok.
Kim o? Kim o? Ercan polis.
Polis polis. Kaçalım mı?
Hayır kaçmayacağım, ben sıkacağım şimdi ona, dur. Arabayı buraya park edelim de kimse almasın. Çık. Arkamda kal. Arkamda kal.
Arkandayım.
Ercan arkada kal, arkada.
Ha geliyor. Gebert abi onu, gebert. Son canı kaçıyor.
Geberdi.
Öldü. Tamam.
GG gel, silah var. Silah var. K kart var. K kart al onu al. K kart var, silah var. Aldın mı?
Aldım abi. <clears throat> Key kartını aldım.
Abi silah alsana. Silah silah al.
Tamam.
Tamam silah gel şimdi. Reload'la. Evet bu şey suçlu, gel sıkıntı yok. O da suçlu.
Polis.
Ercan gel, bankaya giriyoruz. Ercan polis.
Arkandayım. Vuralım mı?
Araba için polis. Banka açılmasını bekliyorum şu an.
Ne yapalım? Gezeceğiz mi sabaha kadar?
Bak burada garaj var arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu garajdan arabanızı yenileyebiliyorsunuz.
Gerek var mı? Araba zaten güzel.
Evet dur.
Renkler mi var?
Evet renkler var şu an.
Değişik.
Bak dur, çiçekli yapabiliyoruz mesela böyle. Değişik bir şey.
Bu ne lan? Çiçekli mi çekli? Oo bu iyi.
Bu da ha, neyse dur dur. Başka ne varmış? Böyle var.
Bu da güzeldi.
Bu zaten polis arabası. Bu ne lan? İğrenç. Bunlar bende açılanlar, bedava olanlar.
Ya.
Haricen alabiliyorsun, anladın?
Hadi ya.
Tabi tabi. Tekerlek renkleri mesela bak. Yeşil meşil. Buradan tekerleğin şeyini değiştiriyorsun, şeklini. Window colors.
İyi, iyi, iyi abi bu güzel ya.
Ama hani şey açıyorsun ya.
Piton gibi.
Bedava açıyorsun ya şey.
Evet.
Evet neyse çıktık. Abi çok kaçıyoruz buradan.
Aa!
Almadım almadım. Bir yere kalmadım. Kimse yok değil mi? Sen çalmaya çalışıyorum şunu.
Kapının önünde polis var.
Dur.
Osman.
Dur hacı dur.
Atla abi arabaya.
Ercan dur dur dur. Ercan.
Yakaladım lan seni.
Ay yakalamadı oğlum. K kart çalıyorum ya.
Abi koş.
Dur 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 dur. K kart alıyorum.
Lan ya of ya.
Aa! Aldım. Hacı aldım aldım Ercan, sıkıntı yok.
Ha, aldın. Ben içeride kaldım.
Boş ver boş ver. K kart var şu an, sıkıntı yok abi.
Abi çok fazla polis var. Yakalıyorlar hemen ya.
Ercan sıkıntı yok abi. K kart da var bende.
Güzel. Kapı açılsın hemen geliyorum. Çıktım.
Abi şu an yukarıdayım. Sen korkma yani. Sadece dışarıya gel, ben seni alacağım oradan, tamam mı?
Tamam. Key kart nasıl aldı sen ondan?
Ben alırım hacı, sen onu boş ver. Hayır. Aşağılık ya.
Neredesin abi? Dışarıda mısın sen?
Dur dur dur, adamı öldürmeye çalışıyorum. Ben şu an polisle kapışıyorum hacı.
Ha. Dışarıda kapışıyorsun ha.
Ercan dur dur dur. Alıyorum hacı. Arabaya şey alıyorum dur. Oo ben de Ercan gördüm seni.
Arabadayım abi ben.
Ercan.
Dışarıda mısın?
Şu an buradayım hacı. Neredesin?
Arabadayım bak, polis arabasındayım.
Dur dur, kartın yoksa dışarı çıkamazsın Ercan. Aşağı iniyorum.
Kart yok. Kart yok.
Aşağı ineceğim hacı.
Aa, açıldı kapı.
Ercan aşağı inemiyorum. Çık.
Birisi kart varmış.
Ercan dışarıya gel, dışarıya. Çıktın mı?
Dışarıdayım, dışarıdayım.
Gel gel gel, helikoptere gel hacı. İniyorum. Beni gördün mü yukarıda?
Aha gördüm. Tamam gördüm gördüm gördüm. Geliyorum abi. İniş yap sen.
Gel gel gel. Ercan gel abi. Geriye doğru geliyorum.
İniş yap sen. Yok iniş yap sen, iniş yap. Geldim ben.
Gel gel gel. Çabuk çabuk atla.
Atla atla atla. Atla, devam et.
Atla otur. Otur otur. Heh, kal öyle.
Tamam devam et.
Ercan kaçtık abi. Tamam güzel. İşte bu.
<laughs>
İşte bu. Güzel abi.
Yakalayın lan bizi.
Hacı bankanın üstüne konumlanacağım, tamam mı?
Tamam, polis gelebilir ama yukarıya da.
Pişt, yok yok şey. Atlayacağız abi. Bankanın tam tepesinden atlayacağız şu an.
Geronimo. Neredesin lan?
Aç aç. Oğlum açtı galiba ama heh, gözüktü. Harika dostum. İniyorum ben şu an, aşağı doğru iniyorum. Ercan!
Aha. Aha!
<laughs>
<laughs> Lan.
Ercan polis o polis.
Adi herif hemen yakaladı ya. Seni de yakalayacak.
Yakalayamaz.
Abi
Ay, hayır hayır, çabuk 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 kaç kaç kaç. Ay yakalayamadı.
atlamasak daha iyiydik ya.
Ay, oğlum freestyle yapıyor sürekli çak. Aa!
Yakaladı.
Buna inanabiliyor musunuz? Allah cezası versin. Gerçekten yakaladı ya.
Çok.
Helikopteri gel.
Geleyim peşinden.
Gel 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 şimdi temiz bura gel.
Geliyorum.
Bankanın içine girdim ben şu an. Bankaya gel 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 gel.
Evet içindeyim bankanın.
Ercan diğerleri seni öldürebilir ha, dikkat et. Niye çıktım lan ben dışarıya?
Aha ne oldu lan? Beni dışarı attı.
Banka kapandı hacı. Banka kapandı.
Hayda. Gidiyorum. Ne yapıyorsun lan?
Oo, sakin dur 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 tamam, paraşüt açtı hemen. <laughs>
<clears throat> Hazırda bekliyorum ben.
Aa bende silah da var Ercan.
Aa iyi.
Aynen abi. Aksiyon yapacağım şu an. Ağanın üstüne çıkmaya çalışacağım.
Oyun zaten şu an video alıyor hala.
Dur bakayım. Aa! Aa! Hih! Allah! Allah!
Ne yaptın lan, düştün mü?
Aşağı düştüm. <laughs> Ama sıkıntı yok. Silah var.
Alayım seni aşağıdan geri.
Gel gel gel. Biraz uzaktan al Ercan. Şu arabayı görüyor musun? 16.000 dolarlık araba.
Al, arabanın oradaki. İlk baştaki yer mi? Tamam gördüm.
Gel abi şuraya.
İniyorum.
Yanlış yer Ercan. Ha burada doğru, tamam güzel. Al beni. Abi şu ekip arkadaşı işte ya. Uç! Yaklaş yaklaş uç.
Yine kay.
Havada asılı kal hacı. Havada asılı kal. Evet. Polis polis Ercan dikkat et.
Girdim içeri.
Aa, öldürdüm.
Aha.
Öldürdüm, sıkıntı yok. Ercan çok dikkat et. Gel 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 Ercan gel gel gel.
Geliyorum abi. Aha.
Ercan kaç ondan.
Ne oldu lan, kapı kapandı.
Kaç on. Kaç ondan kaç, polis var. Ben de soyuyorum hacı.
Lan polis yakaladı beni ya. Allah seni kahretsin ya.
Ulan ne diyorsun sen ya?
Vallahi yakaladı ya.
Neyse ben hemen soyuyorum abi, geliyorum.
Bir de öldürmüşler zaten beni.
Açmışlar zaten burayı hacı. 100 dolar. Ercan ben seninle bölüşürüm parayı kardeşim. Tamam geliyorum.
Tamamdır. <laughs>
1000 dolar olsun da hacı. Zaten elimde çok ciddi para oluyor şu an. 500 dolarım var. İsmim çıktı mı?
Ah kaderim.
İsmim çıktı mı soyuyor diye.
Hayır çıkmadı.
Aa, 1000 dolar topladı. 950. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Of of of.
Ve 1000 dolar. Kaçtım hacı.
Mükemmel, yakalanma.
Aa!
Ne oldu?
Adam gitmedi diye öldüm hacı. Criminal'ı da soğudum.
Hayda.
Paraları da orada bıraktım hacı ya. Hiç sorma Ercan.
Ya kardeşim niye öldürüyorsun ya beni? Niye öldürüyorsun beni ya?
Yok beni lazerler öldürdü yanlışlıkla ya. Mutlaka keycard ve silahlı gelecek çünkü.
Peki birader. Yani.
Aha polis atladı bir tane birisi. Ercan.
Ben bankanın önündeyim.
Ercan tamam, ben de helikopteri alıyorum abi, dur sakin ol. Hayır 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 hayır. Adam helikopter. Ercan ne yaptın Ercan?
Lan! Polis miymiş o ya?
Ya Ercan ya.
Yeşil gösteriyormuş.
Neyse ben de öldüm arkadaşlar.
Aa!
En azından hapiste bankayı gösterdim. Yani birkaç güncelleme geldi, onu gösterdim. Fakat videoyu hapishanede bitirmek <laughs> zorundayım. Çünkü video gerçekten çok uzadı şu an. Videomuzu beğendiyseniz dediğim gibi 500 like yeni video arkadaşlar. İsminizin söylenmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olduktan sonra zile basmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.